Herkese selam. Bugün sizlerle Instagram'da taklitten kapanan hesabınızı kurtarmayı ya da yeniden açmayı mı diyeyim, yeniden açmayı göstereceğim. Videoyu çok kısa tutuyorum. Hemen uzatmaya gerek yok. İlk olarak eğer hesabınız taklitten kapanmadıysa zor yani buradan açmanız, bu yolu denerseniz başarma imkanınız bir %10 falan, belki ilerleyen günlerde diğer mesela Instagram'ın kurallarını ihlal etmişsinizdir. Oradan onu nasıl açabileceğinizi falan gösterebilirim. Şimdi ilk olarak bu şu an Türkçe. Biz VPN kullanıyoruz çünkü Türkiye'dekiler bakmıyor. Herhangi bir VPN olabilir. Almanya'ya bağlanması yeterli. Dediğim gibi Türkiye olarak yaparsanız hiçbir dönüş alamazsınız. Sadece beklersiniz. O yüzden gerek yok. Buradan Almanya'yı seçiyoruz. Herhangi bir VPN olabilir. Şimdi tekrar Google'a girelim. Burayı yeniliyorum. Bu şeyi formu da vereceğim size açıklama kısmında, direkt girebilirsiniz. Şimdi burada işte Instagram işletme veya içerik üretici hesabınıza satış mı yapıyordunuz diyor. Hayır diyorsun. Buraya şey yazıyorsun. Instagram'daki adını, kullanıcı adını. Mesela ne atıyorum? Furkan Çetinkaya, onu yazıyorsunuz. Ben şu an bir form yollamayacağım. Sadece gösteriyorum. Buraya hani şu tarafa da Instagram'daki şeyinizi, nickinizi yazıyorsunuz. Ama şuna dikkat edin. Mesela başladığın zaman ilk harfi büyük yazıyor. Bunu küçük yazmanız gerekiyor. Buraya Instagram'da e-postanızı yazıyorsunuz veya Gmail'inizi ama Instagram'a kayıtlı mesela hesabınızdaki kayıtlı e-postayı yazmanız gerekiyor. En son olarak buraya da şunu yazıyorsunuz, yani Almanya biliyorsunuz zaten, Almanya demek gibi bir şey ve senden deyip bu formu yolluyorsunuz. Yolladıktan sonra en fazla 10 dakika içerisinde size böyle bir mail geliyor. Ben burada bu yöntemi bir arkadaşım üzerinde denedim ve 3 ay içinde hesabım açıldı. Neyse devam edelim. Burada alıcılar biz ve gönderen Facebook. Şunu diyor, şu kodu diyor, bir yere bir A4 kağıdını yazıp yollayın diyor. Siz de yazıp yolluyorsunuz ve A4 kağıdına bunu okunur bir şekilde altına da Instagram nickinizi ve Instagram kullanıcı adını yazıyorsunuz. Hepsinin okunur bir şekilde olması lazım. Göğüs hizanızda tutup yüzünüzde net bir şekilde görecek bir şekilde şuradaki 3 noktaya tıklıyorsunuz.
Hepsini yanıtla diyordunuz ve sadece fotoğrafı atıp bekliyorsunuz. Size hesabınız açılacağı zaman size bir mail geliyor. Özür dileriz işte hesabınızı kapattığımız için. Linke tıklıyorsunuz. Altta bir link veriyor ve hesabınız tekrardan kullanıma açılıyor. Şunu ekleyeyim bir de. Bu hani e-postayı yolladınız, maili attınız. Size geri dönüşü maksimum 6 ay içinde yaparlar ama hani 40 saniye içinde alan da var. 1 saat içinde de 6 ay içinde de. Yani 6 ay kadar sürebilir. 6 ay içinde sürmez hesabınız büyük ihtimal açılmayacaktır ama tekrar deneyebilirsiniz. Neden açılmayacaktır hesabınız onu da söyleyeyim. Attığınız fotoğraf inandırıcı gelmemiştir. O yüzden açmazdır. Bir de burası İngilizce veya Almanca olarak gelecek. Hani Türkçe olarak gelmeyecek. Çünkü biz formu Almanya'ya attık. Çeviriden bakarsınız. Zaten bakmanıza gerek yok. Kodu A4'e yazıp hemen tak tak yolluyorsunuz. En fazla 6 içinde hesabınız tekrardan aktif edilmiş oluyor. Dinlediğiniz veya izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.